Gidelim gök suya bir alemi ab eyleyelim. Ol kadehkar güzeli yar, yar olarak hey, eyleyelim. Bize bu talimiz olmadı yar, yar, yar neyleyelim? Ol kadehkar güzeli yar, yar olarak hey, eyleyelim.
Murat abi, sağda ağacın altında bize bakıyor.
Gördüm, sen hiç oralı olma.
Niye takımdaki çocuklara haber vermedin? O muhakkak yalnız değildir.
Açıkça söylemediğine göre yalnız beni istiyor demektir. Biz de şerefimize yakışanı yapıyoruz.
Ya çok kalabalıksalar?
Biz çok kuru kalabalık gördük.
Şu ilerideki sandal iskeleye yanaşık. Bizimkilerin sandalı. Ne işleri var burada? Sandalcı, iskeleye çek.
Ne işiniz var burada?
Geziyoruz. Dün dayımlara geldik Hisar'a.
Babamın haberi var mı?
Yok, senden de haberi yok. İki gündür seni soruyor.
Sen orasına karışma. Buraya geleceğimi biliyor muydun?
Evet, eve geldiğinde söylemiştin.
Babam tulumbacı takımına girdiğimi biliyor mu? Yoksa söyledim mi?
Hayır, söylemedim.
Buralarda oyalanmanız doğru değil. Hadi eve dönün. Ben yarın gelirim. Hadi Murat Reis, biz de çıkalım.
Yallah yavrum aşağıdan, oh haydi! Hey! Hoppa!
Bizimkiler.
Kim haber verdi?
Ben vermedim Murat Reis.
Kim verdi öyleyse?
Çocukların size sevgisi var.
Sevgisi olan reisinin şerefini lekelemez. Yürü! Adamların kof çıktı Yalazın Nuri. Ayağıma dolanma diye haber gönderdim. Kolla kendini. Kolla kendini dedim o kadar.
Müjgân, Müjgân! Nihat'tan bir haber var mı? Baban soruyor.
Bugün Göksu'da gördüm anne. Yarın gelirim dedi.
Allah'ım, ne oldu bu çocuğa? Ne zaman gelirmiş?
Yarın anneciğim. Belki sabah gelir.
Ah!
Bacı.
Buyur sultanım.
Ne zaman cevap verir acaba?
Hemen sultanım.
Verir mi?
Elbette verecek sultanım, ne haddine! Onun gibi bin tanesi eline su dökemez. Nice beyler paşalar dururken bir tulumbacıya gözün takıldı.
Bilmem.